Evet, bu akşam da İman hakikatlerinde yolculuğumuza 3. sohbetimizde devam ediyoruz inşallah. TEVHİT hakikatinde nihayet yok. İman ikiye ayrılıyordu biliyorsunuz. Geçen sohbetlerimizde söylemiştik. Taklidi iman, bir de tahkiki iman. Tahkiki imanın da çeşitli mertebeleri var. Zerreden ta yıldızlara kadar imanın nihayeti yok. Bir ilmeli yakin var, bir aynel yakin var, bir de hakkal yakin var. Nasıl mesela karşıda bir ateş görsek, bir duman görsek, orada bir ateşin olduğunu anlarız. Buna ilmel yakin diyoruz. Ama gitsek ateşi bizzat görsek ona aynel yakin diyoruz. Elimizi ateşe tutsak ona da hakkal yakin diyoruz. İmanın da böyle mertebeleri var. Hakkal yakin mertebesi ve onun da çeşitli dereceleri var. Aynel yakin mertebesi olunca ya da hakkal yakin mertebesi olunca şüpheler de hücum etse, şüpheler ordusu hiçbir tereddüde mahal kalmıyor. Bu noktada çok ehemmiyetli bir hatırlatmada bulunacağım. Öyle bir noktaya gelmeliyiz ki iman hakikatlerinde, çünkü şu kainat bir sanat galerisi ve her şey Cenab-ı Allah'ın bir sanatı, bir mucizesi. Her bir mucizeyi okuyabilmemiz, her bir mucize, her bir sanat üzerinde Cenab-ı Allah'ın isim ve sıfatlarını anlıyor duruma gelmemiz lazım. Nasıl mesela bir resime baktığımız zaman ya bunun ressamı kim? Ne kadar güzel çizmiş bu resmi. Ya da bir yazıya baktığımız zaman bu yazının yazarı kim? Bu yazıyı kim yazmış diyoruz. Ne kadar güzel yazmış diyorsak şu kainatta da her şey bir yazı, her şey bir resim. Öyleyse kainatta bir resime ya da bir sanata baktığımız zaman bu sanatı kim yapmış, ne güzel yapmış diyebilmemiz lazım. Hiçbir şey kendiliğinden güzel olmuş değil zaten. Güzel yapılmış, güzel yaratılmış nazarıyla bakmamız lazım. İmanımız öyle bir noktaya gelmeli ki kainatta hangi esere bakarsak bakalım bize Cenab-ı Allah'ı hatırlatmalı. Bugün gerçekten üzücü bir haberleşmemiz oldu bir arkadaşla beraber. Böyle bir şüpheler ordusu hücum etmiş ve dinsizlik çukuruna yuvarlanmış. Ben dedim ki kardeşim en basitinden düşün. Bir iğne ustasız, bir harf katipsiz, bir köy muhtarsız olur mu dedim. Öyleyse şu kainatta bir sanat galerisinde bir sürü sanat eserleri, işte efendim güneşinden tut insanına kadar, küçük bir hücresinden tut ta kandiller semavatlara kadar her şey sanat eseri. Efendim meyvesinden tut sebzesine kadar, toprağından tut efendim ayına güneşine kadar her şey Cenab-ı Allah'ı gösteriyor. Her şeyden Cenab-ı Allah'a gidecek yollar var. Her bir sanat bizi Cenab-ı Allah'a götüren, uçuran ya da Cenab-ı Allah'ı gösteren bir delildir, bir ayettir. Bunları bir mütalaa et, bir tefekkür et. Cenab-ı Allah'ı kendin görebileceksin. Ve ona İşte daha geçen şeyde gösterdiğim şu Michelangelo'nun Hazreti Musa heykelini gösterdim. Şimdi şu Hazreti Musa heykelini şuraya yazmışım bakın. Bu Musa heykeli, bunun yapanı var da, bu heykelin yapanı olur da bir insan ustası olmaz mı? Bir insan ki bunun gözü var görmüyor, kulağı var işitmiyor, ciğeri var hava almıyor, midesi var çalışmıyor. Var mı yani daha doğrusu gözü? Bir taştan ibaret sadece, öyle değil mi? Şimdi bunun bir heykeltıraşı olur da bir insanın heykeli bir insanın yapanı olmaz mı? İşte bu yolculuğumuzda bu akşam inşallah bu sohbetimizde Tabiat Risalesi, yani 23. Lema'nın Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin 23. Lema Risalesini küçük bir başlangıcına bakacağız. Şimdi şu kainatta bakıyoruz, Allah'ın varlığını gösteren eserlere bakıyoruz. Her mevcut sanatlı ve hikmetli vücuda geliyor. Sanatsız ve hikmetsiz hiçbir şey yok. Her mevcut sanatlı ve hikmetli vücuda geliyor. Hem ezeli değil, yeniden oluyor. Bakıyoruz, bir bahara bir bakalım. Bir bahar sayfasında yazılan meyvelerinden tut da çiçeğe kadar, ağaçlarından tut da hayvanatına kadar yazılan her şeye bakalım. Yeniden oluyor her şey. Şimdi bu yeniden olan şeylere bu vücuda gelmeyi ne zaman oluyor? Her saniye olanlar var. Her dakika yaratılanlar var. Her gün yaratılanlar var. Her hafta, her sene, her asır ve her devirde yaratılanlar, dünyaya gelenler ve gidenler var. Şimdi bu sanatlar her zaman yeniden oluyor, geliyor, bir bahar gidiyor, tekrar yeniden bahar geldiği zaman tekrar yaratılıyor. Bütün bunların yaratılmasına, dünyaya gelmesine ve vücut sahrasına çıkmasına nasıl bir izah getireceğiz? Yani bunlar nasıl oluyor? Bunların oluşumuna, bunların olmasına, yaratılmasına dört tane ihtimal var. Dört ihtimal. Bu dört ihtimali Bediüzzaman Hazretleri sayıyor. Birincisi, ya sebepler bu şeyi yarattı diyor. Ben onu da göstereyim. Dört ihtimal var. Ya sebepler yaptı diyor. Yani bir şeyin yaratılmasında, bir şeyi ortaya çıkaran, yapan dört ihtimal var yaratılmasıyla ilgili. Bir, ya sebepler yaptı. Yani onun yapılmasında kullanılan sebepler neyse, şimdi bir küçük misal vereceğim. İkincisi, ya da kendi kendine oldu o şey. Yokken kendi kendine oldu. Üçüncüsü, tabiat yaptı. Bugün diyorlar ya, işte tabiat ana, tabiat doğa, doğanın şefkatiyle beraber. Böyle bir meyve suyu kutusunda onu okumuştuk. Doğanın şefkatli ellerinden size sunulan meyve suları diyor. Ya doğanın şefkatli eli olur mu? Hangi doğanın şefkatli eli var? Doğa dediğimiz şey nedir ki şefkat olsun? Yani tabiat dediği şey o. Üçüncüsü de bir Kadir-i Zülcelal yapıyor. Yani Cenab-ı Allah yapıyor. Şimdi bunlardan şöyle başından bir başlayalım.
Sebepler, bunu küçük bir örnekle örneklendirelim. Mesela bir heykel şeyini düşünelim. Bir heykel nerede yapılmış? Hazreti Musa'nın heykeli nerede yapılmış? Bir galeride yapılmış. Ya da efendim bir atölyede yapılmış. Peki bunun sebepleri nedir? İşte efendim çekiçtir, murçtur, çividir, sehpadır, atölyedir. Bütün bunların içerisinde bu yapılmış. Eğer bunun yapılmasını bir sebeplere verebiliriz. Yani çivi, çekiç, efendim oradaki masa, sehpa, sandalye bir araya geldi, şu heykeli yaptı. Taş, mermer bir araya geldi, sebepler şu heykeli yaptı. Ya bunu böyle diyeceğiz. Ya da bu heykeli atölyenin kendisi. Yani tabiat dediği şey o. Şu tabiat dediğimiz şey atölyenin kendisi. Şunun tabiatı atölye yani. Ya da atölye yaptı. Ya da bu kendi kendine oldu. Yani şu heykel yokken heykel dedi ki ben bir olu vereceğim. Yokken olacak bakın. Yokken heykel diyecek ki ben olu vereyim ve heykel kendi kendine yaptı. Ya da bir heykeltıraş yaptı. İşte bunu yapan bir heykeltıraş var. Ya da heykeltıraş yaptı. İşte öyle de şu kainatın yapılmasında bakıyoruz, yapılmasına, sebeplere bakıyoruz. Mesela bir insanın ya da bir canlının, bir koyunun, bir ineğin, bir sineğin ya da bir elmanın diyelim. Sebepleri nedir? Hava, su, toprak ve güneş. Bunlar bir araya geliyor, çeşitli olaylar gerçekleşiyor ve bir elma çıkıyor ortaya. Ya da bir insanın yapılmasının anne, baba, diğer sebepler, yedikleri ve içtiklerimiz. Peki bütün bunların hangisinin gücü yeter bir elma yapmaya? Yani sebepler bir araya gelecek, bizi acıyacak, bizi düşünecek. Bunların bir ilmi yok. İşte şurada yazdım. Bak, kör. Bu sebepler güneş, hava, su, toprak. Kör, sağır, akılsız, hayatsız sebepler. Bunlar bir araya geçti. Dört tane kör, dört tane sağır bir araya gelince şuurlu işler mi yapacaklar? Sebepler bir araya gelip bizi bilmeyen, tanımayan, ilmi olmayan. Mesela ilmi olmayan diyoruz. Bütün hayvanlar, bütün maymunlar bir araya gelse bir ampulü takabilirler mi? Takamazlar. Niçin? Kudretleri de var. Çünkü ilimleri yok. Yani hava, su, toprak, sebepler bir araya geliyor. Efendim meyve çıkıyor, elma çıkıyor, armut çıkıyor, karpuz çıkıyor, efendim nar çıkıyor, diğer şeyler çıkıyor. Bunları yiyen insan meydana geliyor. Bütün bu sebepler, hava, su, toprak, hepsi ana sebepler bunlar. Diğer elementler ya da. Bunların ilmi yok. Efendim kudreti yok. Efendim şuuru yok, idrakı yok, şefkati yok. İlimsiz, şuursuz, akılsız sebepler bir araya geliyor. Çok akıllı işler yapıyorlar. Buna biz ihtimal verebilir miyiz?
O zaman ne diyeceğiz? Bu sebeplerin arkasında bizi bilen, bizi tanıyan ve bizi şefkat eden bir zat var ki bu şuursuz, akılsız, ilimsiz, iradesiz sebepleri bir araya getiriyor. Bunlardan gayet sanatlı, akıllı, şuurlu işler çıkarıyor ve kainatı idare ediyor. Sebepler böyle. Tabiata geliyoruz. Tabiat dediğimiz şey nedir? İşte hava, su, toprak, güneş, bütün semavat, yeryüzü, denizler, okyanuslar, bir tümü tabiat. Tabiat yaptı demek bunlar, bu saydığım şeyler efendim elmayı yaptı. Yani sebepler yaptı gibi bir şey yani. O da mümkün müydü? Az önce onu zaten çürütmeye çalıştık. Çürüttük yani. Sebeplerin bir araya yani 5 tane akılsız bir araya gelince akıllı bir iş mi yapmış olacak? 5 tane şuursuz ya da 5 tane iradesiz <laughs> mahluk bir araya gelince bir şey mi icat edecekler? Bunların icat kabiliyeti olabilir mi? Ya da kendi kendine oldu. Şimdi bakın ben cümle içerisinde bunu da size göstermek istiyorum. Ben Türkçe öğretmeniyim, edebiyat öğretmeniyim. Buyurun. Kendi kendini yaptı. Cümle bu. Kendi kendini yaptı. Bunu şimdi öğelerine ayırıyoruz. Kendi özne. Yapan kendi. Yaptı yüklem. Peki nesne ne? Kendini. Yani kendi kendini yaptı. Şu kendinin nesnesi etkilenen, yani kendinden etkilenen. Peki kendi yokken kendini nasıl yaptı? Kendi yok, bak kapatıyoruz bunu. Bunu kapatıyoruz. Kendi varsa kendini niye yaptı? Kendi yok, kendini yaptı diyor. Ya kendi kendini yaptı, bak bir cümle içerisinde bile bu çürüyebiliyor yani. Bu da ayrı bir şey. Bir de tesadüfen diye diyorlar. Tesadüf meselesinde küçük kısaca izah edelim. Şimdi tesadüfen olması için bir şeyin tesadüf ihtimal hesabıdır. Sadece bir madde olarak düşünelim. Bir insanda 100 kadar element var. Sadece madde. Aklımızı, şuurumuzu, vicdanımızı, kalbimizi, idrakimizi ve diğer manevi duygularımızı bir kenara bırakalım. Sadece 100 tane elementten meydana geldiğimizi düşünelim. 100 tane elementin, sadece 100 tane elementin bir araya gelip tesadüfen olabilmesi için 1 bölü 100 faktöriyel hesabı yapılması lazım. Yani 1 bölü 100 çarpı 99 çarpı 98 çarpı 0 hariç tümüyle çarpacaksın. 1 bölü bu kadar çarp. Bu da sıfıra yakın. Sadece element. Peki insanın vücudunda kaç trilyon hücre var? 70 trilyon hücre var. 70 trilyon hücrenin bir araya gelip tesadüfen bir insanı meydana getirebilmesi için 1 bölü 70 trilyon faktöriyel olması lazım. Yani <laughs> biri 70 trilyonun sıfıra kadar rakamlarla çarpıp biri ona böleceksin. Bakın sıfıra yakın. Ya da bunu daha anlaşılır bir ihtimalle izah edelim. Mesela kum tanesi alalım elimize. Bir kum tanesini maviye boyayalım. Maviye boyayalım bir kum tanesini. Bu dünyadaki tüm kum tanelerini bir araya getirelim. Bu mavi kum tanesini o kum tanelerinin içine atalım.
O kum taneleri karıştıralım tümünü. O mavi kum tanesini bizim gidip bulma ihtimalimiz bir atışta. Gidip elimizi atıp bir maviyi çıkaracağız. Nasıl bir ihtimalse bir insanın ya da başka bir canlının tesadüfen olma ihtimali o kadar zayıf. Bu da sıfır yani. Sıfıra yakın. Ve bunu daha da anlaşılır yapmak için ben bir cümle yazdım. Bakın bu da çok önemli bir cümle. Hep isabet edene hiç tesadüf denir mi? Hep isabet ediyor. Bu nasıl bir tesadüftür yani? Hep isabet ediyor. Hep isabet edene tesadüf denir mi? Şimdi nasıl hep isabet ediyor? Mesela bir insan bir iş yerine gitse, kiminle karşılaşsa, işte çalışanlarla karşılaşıyor. Devamlı arkadaşlarıyla bir arada oluyor değil mi? Devamlı bir arada olduğun insana gittiğin zaman ya ne tesadüf yine bir gün bugün bir araya geldik diyebilir miyiz? Tesadüf nerede olur? Ara sıra karşılaştığımızda tesadüf deriz. Sürekli bir arada olduğumuz insanlarla karşılaştığımızda ya da bir araya geldiğimizde tesadüf demeyiz. Şimdi bir insanın sürekli iki ağzı, sürekli iki efendim kulağı, sürekli iki gözü oluyor, sürekli iki kolu oluyor, bir kalbi oluyor, bir ciğeri oluyor. Ya ne tesadüf, herkesin iki gözü var. Ne tesadüf, herkesin iki kulağı var. Ne tesadüf, herkesin efendim 32 dişi var denir mi yani? Yani bütün bu tevafuklar, bütün bu denk gelişimler bir tesadüfe verilebilir mi? Hep isabet ediyorsa onun arkasında tesadüf değil, bir efendim düşünen, bilen ve şuurlu yapan bir irade aranır. Öyle değil mi? Öyleyse onlarda bir tesadüf arar. Hep isabetli olan bir şeyde tesadüfün aranması mümkün değil. Öyleyse biz şu kainatta kendi kendine olamaz. Sebepler yapamaz. Tabiat yapamaz. Tesadüfen de olamaz. Öyleyse kim yaptı? Elbette ki bir kaderi zülcelal yaptı. Cenab-ı Allah ortaya çıktı. İlmi, kudreti ve iradesi nihayetsiz, görmesi, işitmesi ve bilmesi olan bir zat yaptı. Bu katiyen tahakkuk ediyor. Yani üçü çürütülünce geriye Cenab-ı Allah yaptı kalıyor. İnşallah önümüzdeki sohbette de Cenab-ı Allah'ın yapması meselesini daha geniş bir şekilde ele alacağız.